Sizlerle birlikte yemek yapıyoruz şu anda. Bakın patates kızartması. Abim yapıyor. Ben de yardım ettim. Bakın. Bugün yemekteyiz.
Ben yapacağım, Meriç tadacak ve puan verecek.
Evet.
O zaman Meriç sen çekmeye devam et.
Evet arkadaşlar. Kızarmış olanlar olmuş herhalde. Beyaz olanlar hala olmamış. Bakın görüyorsunuz. Şurada da pilav var.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Şurada da pilav var. Kapıyı kapatalım. Arkadaşlar bu arada neyse sonra derim. Arkadaşlar bakın. Şu olmamış galiba, şu elindeki var ya o. Bakın. Tablette beyaz gözükebilir ama normalde olmuş hepsi. Olmuş bebe. Ama aşağı. Habiko baba. Evet arkadaşlar. Şimdi hepsini alacağız. Olmuş galiba. Hepsini alıyoruz. Alıyoruz.
Hayır.
Alıyoruz. Şavut ya. Evet arkadaşlar, az kaldı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar patates neyden yapılıyor? Patatesden doğru. Tamam arkadaşlar.
Tüpün altını kes.
Bitti. Şimdi tüpü kapatalım. Evet. Şimdi yiyeceğiz. Ya dökme, dökme, dök.
O bardak ver. Bardak ver.
Hadi dök, dök, dök. Dök, dök, dök.
Bardak ver. Onu be hiç değil. Ama bir bardak getirmedi hiç.
Küçük mü?
Şu aynen onu getir.
Evet arkadaşlar. Yağı döküyoruz. Görüyorsunuz. Arkadaşlar görüyorsunuz. Lap lap diye ses çıkıyor.
Şimdi Meriç iyi izle.
Evet arkadaşlar. Duman çıkıyor.
Evet. Şov. Gördün mü şovu?
Bardak hala sıcak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane patates alayım ben.
Sen git. Hayır. Tamam.
Bir tane patates aldım.
Şu tuzu da götür. Hatta götür götür. Ekmeği de al. Kendine bir ya almışsın.
Daha olmamış.
En kötüsünü almışsın. Al bu ekmeği de. Sen tek yiyeceksin ya. Al bu ekmeği de. Yüz göster işte.
Evet arkadaşlar.
Al şunları Meriç. Oy. Git.
Hadi seyre girelim. Arkadaşlar biraz daha yemek yiyeceğiz.
Galiba çok az. Evet arkadaşlar, çatal getirdim.
Tat bakalım. Ben de tadayım mı?
4 tane al sen. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz patates. Bir tane aldım şu anda. Güzel.
Tuz dök. Daha güzel olur.
Yani.
Hı hı. Biraz daha. Birazcık daha. Tamam.
Arkadaşlar çıtır çıtır.
Patates.
Çok güzel olmuş abi. Eline sağlık. Şimdi ekmek değil.
İki oldu. Benim iki. Son iki tane alabilirim. Ben büyüklerinden alayım şöyle. Böyle.
Arkadaşlar bu arada biz bu patatesi izin alıp da yapıyoruz. Normalde böyle şeyler yapmıyoruz biz. Annem dedi. Patates. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Güzel olmuş. Az. W bitiyor. W bitiyor.